Ben Medusa. Tanrıların gözdesiydim. Güzelliğim her nehirde, her taşta yankılanan bir efsaneydi. Altın rengi saçlarım rüzgarla dans ederken, tanrılar bile gölgemden bakışlarını çekemezdi. Athena'nın tapınağında sessizlikle sarmalanmış dualarım gökyüzüne ulaşırken, ben yalnızca sadakatle yaşayan bir bakireydim. O gün, denizlerin kudretli tanrısı Poseidon'un gözü üzerime düştüğünde hissettiğim korku, kalbimde yankılandı. Ne bir koruma ne de bir kaçış. Gücün ve arzumun içine hapsolmuştum. Poseidon'un iradesine karşı koyabilecek tek bir tanrı bile yoktu. Athena'nın tapınağında tanrının işgaline uğramak, ruhuma vurulan ilk darbeydi. Ama gerçek cezam asıl ondan sonra başladı. Athena, kıskançlıkla dolu bir öfkeyle bakışlarını üzerime dikti. "Güzelliğin lanetin olacak, Medusa," dedi soğuk sesi, kanımı dondururken. Başımı çevirmemle yılanların derimde süründüğünü hissettim. Gözlerimin her bakışı, karşımdaki insanı taşa dönüştürecek bir silah olmuştu. Ben ise artık güzelliğimin ardındaki boşlukta, nefretin karanlığına gömülmüş bir gölgeydim. Şimdi kimseye merhamet göstermeyecek bir canavara dönüşmüş oldum. Bana bakmaya cüret eden herkesin akıbeti aynıydı. Taştan bir heykel olarak ebediyen kalacaklardı. Yalnızlığımın yankısı, girdiğim her mağarada yankı buldu. Artık sadece bir söylentiydim. Gölgelerde pusuya yatmış, intikam için bekleyen bir varlık. İnsanların bilmediği şey ise şuydu. Bir canavar olmaktan çok önce, yalnızca hayatını huzurla yaşamak isteyen biriydim. Athena'nın bu laneti, benim gibi sıradan bir ölümlüye verilmiş en büyük acıydı. Şimdi, karşılaştığım herkesin bakışlarında bu acıyı arıyorum. Çünkü kimse, kimse bana dokunamıyor ve ben de kimseye dokunamıyorum. Zamanın ne kadar geçtiğini bilemez oldum. Her gün aynı soğuk karanlıkla baş başa kalmak, zihnimi yavaşça boğan bir girdaba dönüştü. Taş heykellerle dolu mağaramda yalnızdım. Sessizlik, sadece yılanlarımın hışırtısıyla bozuluyordu. Onlar, kaderimin bir parçasıydı artık. Her biri benim bir parçam gibi. Düşüncelerimi fısıldayan, öfkemi besleyen canlılar. Ama içimdeki öfke, yalnızca Athena'ya veya Poseidon'a değildi. Artık bana yaklaşan her insana duyduğum bir nefrete dönüşmüştü. Başımı eğdiğimde gözlerime bakmaya cüret eden herkes, kaçınılmaz bir kaderle yüzleşti. Taşa dönüştüler. Bedenleri mağaramın sert zemini kadar soğuk ve sessiz birer heykel oldu. Arada sırada cesaretini toplayan genç savaşçılar gelirdi mağarama. "Medusa'yı alt edeceğim," derlerdi kendi kendilerine. Ama hepsinin sonu aynıydı. Onları tek bir bakışımla taşa çevirirken, içimde garip bir boşluk hissi vardı. Her kahraman bana yeni bir umut getirmiyor. Sadece çaresizliğimi büyütüyordu.
Belki de onlar, ne olduğunu bilmeden ölüme yürüyen talihsiz ruhlardan başka bir şey değildi. Bir gün, mağaramın derinliklerinde yankılanan ayak sesleri dikkatimi çekti. Bu sesler, daha önce gelenlerin hiçbirine benzemiyordu. Cesaretten ziyade, sanki derin bir merakla hareket eden bir gençti. Onu görebilmek için yılanlarımı fısıltılarla sakinleştirdim. Ama içimde bir öfke dalgası yükseldi. Bu da diğerleri gibi biriydi. Değil mi? Bana canavar diyenlerden. Gözlerimdeki güce kapılarak, bana karşı koyabileceğini düşünen zavallılardan sadece biriydi. Gelişini beklerken, içimde eski bir sızı, belki de bir insan olmanın kalıntıları canlandı. Bir an için ona bakmamak, onu lanetimden korumak istedim. Ama yılanlarım, zihnimdeki her şefkat kırıntısını hızla boğdu. Beni lanetleyen dünyaya ne borçluyum? Diye fısıldadı içimdeki öfke. Beni bir canavara dönüştürenlere ne merhamet gösterdim ki? O gün, bir bakışımla daha bir kahramanın ruhunu taşa hapsettim. Ama her geçen gün mağaramda biriken heykeller, yalnızlığımı daha da derinleştiriyordu. Onlara her baktığımda, Athena'nın bana yaptığı adaletsizliği hatırlıyor. Güzelliğimin ve ruhumun karanlık bir sonsuzlukta kaybolduğunu hissediyordum. Günler birbirini kovalarken, taş heykeller arasında bir duvar örülüyordu. Hiçbirinin bana verebileceği ne teselli ne de kurtuluş vardı. Artık tek umudum, bir gün Athena'nın karşıma çıkmasıydı. Gözlerimde saklı intikam. Onun beni lanetlediği gibi onu da lanetleyecekti. Günler ayları, aylar yılları kovaladı. Mağaram artık taşlaşmış bedenlerle dolmuştu. Her biri mağaramın soğuk duvarlarına başka bir hikaye yazıyordu. İçimdeki öfke, giderek daha da köklenmişti. Artık insanlardan yalnızca korku değil, tanrıların adaletsizliğine karşı nefret de bekliyordum. Her gelen kahraman, beni bu lanetten kurtaracak bir acıya dönüşüyordu. Bir gün, mağaranın girişinde ayak sesleri duydum. Gelen, diğerlerinden farklıydı. Sessiz ama kararlı adımlarla yaklaştı. Bir süre bekledim. Kimse bu kadar yakın olup da hala mağarama girmeye cüret etmemişti. İçimde öfke ve merak harmanlandı. Kim bu kadar gözü kara olabilir, diye düşündüm. Sonra onu gördüm. Adının Perseus olduğunu sonradan öğrendiğim genç bir adam, Athena'nın verdiği parlak bir kalkanla bana doğru ilerliyordu. Yüzüme bakmaktan çekinmiyor. Ama gözlerime direkt temas etmekten kaçınıyordu. Kalkanını bir ayna gibi kullanarak benimle yüzleşiyordu. Medusa diye fısıldadı. Sesindeki hüzün ve kararlılık beni şaşırttı. Sanki bana acıyordu. Ama bana karşı merhameti olmayan bir amacı vardı. Sen de mi? Sen de bana merhamet göstermeyecek misin? Diye sormak istedim. Ama yılanlarım yine öfkeyle hırladı. Perseus, bir kahraman gibi ilerliyordu.
Ben ise bir canavar gibi sonumu bekliyordum. İçimde eski bir his belirdi. Tıpkı Poseidon'un lanetini hissettiğimdeki gibi. Acı ve çaresizlik iç içe geçmişti. Perseus, kalkanını kaldırarak yaklaştı. O anda, onunla savaşmaya ya da direnişe geçmeye hiç niyetim yoktu. Belki de bu, benim için bir kurtuluştu. Gözlerimi ona çevirdim. Ama o bana doğrudan bakmadı. Kalkanındaki yansıma, gerçek yüzümü değil, tanrıların bana dayattığı bu korkunç görüntüyü gösteriyordu. Medusa'nın vasiyeti. Taş bedenim ağırlaştıkça, artık bu dünyanın yükünü omuzlarımda taşımaktan kurtuluyordum. Ama ruhumun yankısı, tanrıların bile bastıramayacağı kadar güçlüydü. Beni bir canavara dönüştürenler için sessiz bir lanet bırakıyordum. Beni unuttuğunuzu sanabilirsiniz. Ama her göz açıp kapandığında yüzüm yeniden aklınıza düşecek. Belki ölümlülerin korkulu rüyalarına gömüleceğim. Ama ruhum efsanelerde yaşamaya devam edecek. Her taşlaşmış kahramanda, her korkulu bakışta tanrıların adaletsizliğine bir isyan yankılanacak. Herkes bilsin ki, Medusa'nın laneti sadece bir kadının güzelliğiyle değil, bir kadının gücüyle de ölçüldü. Ve her geçen çağ, dünyaya şunu hatırlatacak. Adaletsizliğe uğramış her ruh, kendi hikayesini geride bırakır. Ben, Medusa, canavar değil, tanrıların adaletsizliğine kurban olmuş bir kadın olarak hatırlanmak istiyorum. Sizce Medusa gerçekten bir canavar mıydı? Yoksa tanrıların haksızlığına uğramış bir kurban mı? Medusa'nın trajik dönüşümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce o hak ettiği bir cezayı mı aldı? Yoksa sadece masum bir kurban mıydı? Medusa'nın hikayesi size adalet ve güç arasındaki ilişkide neleri hatırlatıyor? Gücün ve güzelliğin kıskanılması üzerine düşündüğünüzde, bu hikaye sizde nasıl bir izlenim bıraktı? Siz Medusa'nın yerinde olsaydınız, Perseus'la karşılaştığınızda nasıl bir yol izlerdiniz? Direniş mi gösterirdiniz? Yoksa onun Medusa'nın kaderini gerçekleştirmesine izin mi verirdiniz? Bu hikayede sizi en çok etkileyen duygu neydi? Öfke, yalnızlık, çaresizlik, yoksa intikam? Medusa'nın yaşadığı farklı duygulardan hangisi size daha güçlü geldi? Neden? Son olarak, Medusa'nın ardında bıraktığı mesaj sizce günümüz dünyasında nasıl bir anlam taşır? Onun hikayesini bugün anlatmanın bir sebebi olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce Medusa'nın bize söylemek istediği ne olabilir?